Arkadaşlar Arhan'ın oyun garajından herkese merhaba. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte <laughs> Resul Ali ile CraftRise oynuyoruz.
Oğlum oyun garajını falan boş versen. <laughs> Kanka kanka video değilmiş gibi oynayalım gel. Sanki video değilmişiz gibi oynayalım kafamıza göre.
Tamam. Çünkü arkadaşlar bu ara...
Abi kesmeden yayında buraları.
Abi bu ne?
<laughs>
Resul şu haritadaki uzaklığa baksana.
Kanka oraya önce elmasa git. Ben öyle değil. Oğlum orası ortaya. Ortaya gidiyorsun.
Oğlum biliyorum.
Yeşiller direkt bize geliyor.
Manyak oğlum onlar, dur.
Ortaya ilk önce git. Ortadan bunların tepesine atla. Ben belki savunma yapmayı deneyeceğim.
Allah!
Kanka fırına girme.
Arkadaşlar bu arada ıslamadığım için böyle oluyor.
Bu arada yalan yok istemez. Aa tamam herif de düşmüş.
Tamamdır, ben bir zırh olayım abi. Şimdi bir de...
Aradığım tat, aradığım lezzet.
Abi yanlışlıkla makas aldım.
Ben şöyle bir tane şunu atacağım. Dediğim gibi.
Ka bak onları yok edeyim mi şimdi? Bak iyi.
Hayır. Oğlum ben niye bu kadar bloğum var? Kanka sanki blok fabrikasından geldim buraya.
Oh bu ne ya? Ha. He? Şimdi yani yemedi mi? Hı? Yapacağım kanka, bak heriflere iyi izle.
Abi ben buradan... Hı, abi diğeri de buraya geliyor.
Abi sen onu kessene.
Heh düştü buradan.
Sen, sen rushla onlara.
Abi aşağı düştü.
Zaten biri benimle uğraşıyor.
Heh gel. Gel. Gel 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 gülüm.
Abi envanteri açtım yanlışlıkla, görmen lazım.
Hiç sorun değil.
Da bu herif tamam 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 herifler kırıldıysa cidden hiç sorun değil.
Hiç sorun değil.
Heh.
Oh, oh, oh. Tamam hayır hayır. Ben su, su akıttım bu arada bir tane.
Ver kanka dur, ben şimdi onu temizlerim de. İnşallah tabii. Tabii.
Biliyorsun klasik çekirdek.
<laughs> Şimdi. Ya nereye yolumu kırıyorsun abi? Allah! Cidden düştüm ya oradan.
Nereye kırdığını gördün mü kanka?
Abi blok kırdı ve oradan geri geri giderken düştüm cidden. Herif zeki çıktı.
Herif geleceği görüyor.
<laughs> Abi herif geliyor. Gel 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 ölme gel gel. Al. <laughs>
Abi herif yine bir blok kırdı, bak şimdi ne yapacağım. Fireball jump yaptım.
Bombarda Maxima.
Taktikleri yemedi. Oğlum beş şey elması aşağı attım. Ama ölüyordum. Onun için attım.
Kanka o zaman ben go to the go to the go to the orta.
Hayır.
Lotus düştü.
Oğlum manyak gibi hareketler yaptım. <laughs>
Abo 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 bak şimdi bak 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 anlaşmaya bak. Bak. Abi bak bu vuruşa bilmiyorum. Herif geliyor. Gelmiyor abi, herif sırf pislik olsun diye gelmiş. Sen şimdi sen şimdi nane yemedin mi? <laughs>
Abi herifin elmasını kusacağım. Fireball'um da var.
Allah abi uçuyordu. Ben düştüm. Bu arada bu aralar arkadaşlar klavyeyi değiştirdiğimden midir bilmem ama ve lakin tuşlar karıştı.
Abi hiç niye demeye çalmadı?
Bilmiyorum.
Güzel.
Çok uçtur dedi herif dedi.
Ben biliyorum.
Şimdi ben bir ortaya sefere çıkıyorum inşallah düşmeden.
Bir anda.
Eski speed bridge'lerden kim kaldı?
Oğlum.
Kimse.
Hiç kimse. Ben de onu diyecektim.
<laughs> Bu arada bir blok kala düştüm.
Bari bir tane elmasını ne yapalım bari.
Şimdi em, ya yanlışlıkla elmas balta aldım. Gel ya yanlışlıkla değil de elmas kazma almayı daha çok isterdim tabii. Şimdi durun, bunun hasarını altı, bunun hasarını beş.
Dami.
Ben baltacı gençliğimi konuşturuyorum. Ve elmas baltayla yargı dağıtıyorum abi o zaman. Nasıl mantık? Şimdi bu ortayı darumar edelim.
<laughs> Yok yok.
Şimdi bam.
Oğlum yalnız bak herkesin yatağı yavaş yavaş gitmiyor.
Bam.
Birazdan sıra bize gelince biz de benim yatak nerede demeyelim.
Bam. Ka obsidian obsidian eğer düşmezsem.
İnşallah. Ya düşebilirsin.
Köprüden geçti.
Geçemedi yiyen.
Yani geçemezsem öyle.
Abi yoluna fireball atayım.
Oh be, bir keskin kılıçlar aldık ve artık kılıççı gençlik rolü edinildi.
<laughs>
Abi.
Oğlum aslında önüne blok koydum. Ya onu yanlışlıkla koydum.
Kaka ben korkmaya başladım. Değişim değil.
Yani
Obsidian Çekilus reparo. Anam. Panama apartmanı.
ben basic koru base'in korumasından güvenli olan kişiyim, sorumluluğu.
Abi bütün bedi açtım galiba ben yanlışlıkla.
Evet. Oğlum beni söküp götürdün da.
<laughs> Dur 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 kapama kapama.
Direkt burası açık.
Oğlum kapat bak.
Ne?
Komşular görecek.
Komşulara ayıp oldu.
Bu ne abi?
Ben bilmem.
Çok ayıp oldu. Kanka şöyle koyma. Anormal koyma. Çok belli oluyor o zaman. Yani ekstrayı koymuş. Demek ki içine farklı bir şey koymuş ki ekstrası var. Ne, bir şey diyecekti ama. <laughs> O neydi kanka? <laughs>
Sence? Ben bir envanter düzeni yapayım.
Tam sana birazcık şerefsizlik yaptık.
Q Q sekiz ve tamam.
Abi belki dur şurada yeterince var mı?
Kanka tahtı kabedi delir, delirmişçesine kaplayacağım.
Abi yeterince yok ki.
Çünkü neden olmaz?
Kanka yapma.
Ya artık oldu.
Oğlum ortaya git, ortaya topla. Oğlum yedi tane bloğum var. Blok yok. Ben belki blok koparayım.
Bed kaplama başarılı.
Abi hakikaten bloğum yok. Hakikaten bloğum yok.
Hakikat.
Hakikaten hakikaten.
<laughs>
Oğlum bloğum yok de blok harcıyorum. Bloğumu bitirdim. Neyse komşu bezdeyim.
ee, ben.
Açık blok alalım.
Şimdi bakalım hangi babayı kırılmamış. Bir de onları bir yok eden. Bakın balta, elmas baltayla şeyi çektim. Ben düştüm, iyi kötü ortayı topluyorum. <laughs> Ya ben dört tane ortadan getiriyorum. Invis jump alacağım bunlardan. Hatta dur bir tur daha çıksın. Invis jump alayım. Bir zümrütü yedeğe bırakayım. Bir de üstüne inci alayım. Yok ed yok edeyim abi. Bakın bunlar galiba bir ve bir atıyor full. Biz umurlarında bile değiliz.
Olalım. Bir tanesi gidelim. Abi ya bir tanesi diğerini kırsa bize diğerini kıracağız. Takım ayrılacak. Lan ortaya mı gelmiş?
Ben ortadayım kanka bu arada.
Abi ortayı sömüren bir hiç devlet yok. Yani burası Afrika, biz de Büyük Britanya'yız.
Kanka ben sekiz tane daha toparladım, geliyorum. Bunlardan bir zümrüt bir iyi olmuş ha, bende elmas kazma var.
Abi gri opsiyon olmuş. Abi geliyor buraya mor.
Mor bize mi geliyor?
Hayır, ortaya geliyor.
Ama banana.
Abi Fireball içinden geçti. Bu tam demeye çaldı. Abi yok yok, ben bunlarla fight atmam.
Geri çekil.
Abi hayır lan, lan oğlum altın elma yaptım, farklı bir zümrüt atacağım yere. Neyse sorun değil.
Şimdi bam.
Çünkü altın elma işim olmayacak.
Bam. Bam. Bam.
Abi ben tabii, abi ikisi ortaya gelmiş ya.
Bam.
Aynen fireball attı.
Kanka what this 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 what this this kanka bak. What this this patates.
What is this patates? Patates is Turkish kebap.
Kanka heriflere operasyoniye çekeyim mi? Operasyoniye.
Tam direkt, abi gri tek kişilik, biz bunları araştıralım.
Ka e, aynen aynen gri höpleriz abi diye düşünüyorum.
Oo, çok iyi. Abi bu arada kazma alman lazım çünkü herif opsi. Gördüm.
Kanka kazmam var dedim ya. Çünkü dur bak.
Duymadım.
Bu herif bunları gördü şimdi nane yemedin mi? Iıı, bulacak kanka herif bak. Gibi herifin base'ini bulabilirsek.
Hı? Abi tam tek kişi. Tamam mor. Abi ben mor biliyorum herifin base'ini.
Ben de gördüm abi.
Komşusu. Morun komşusu. Tanesi turuncu, diğeri de işte hangisi neyse ya. Abi e, ben P V P oynayayım istersen. Herifi öldürmeye çalışırken sen de kır.
Ka ben abi ben herife inciyi attım tuttu.
Herif base, base, base.
Ka abi zaten benim katan.
Herif burada. Abi herif burada.
Ka e, ortaya geliyorum ortaya geliyorum.
Abi herif burada.
O abi nerede tam cici mi? Cici.
G G. Abi video için güzel bir parttı.
Arkadaşlar o zaman şöyle bir kapanış yapalım. Neyse gerek yok abi.
Ama
Arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.